Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
AKP hükümetini bir kez daha uyarıyoruz. Meclise sevk edilen taşeron yasası geri çekilerek emek ve meslek örgütlerinin görüşleri ve talepleri doğrultusunda iş cinayetlerinin artışına neden olan taşeron çalışma yasaklanmalıdır. Özelleştirildikten sonra iş cinayetlerinin ve katliamların gündeme gelen tüm madenler tekrar kamulaştırılmalıdır. İşçi sağlığı ve iş güvenliğini özelleştiren yasa iptal edilerek denetim yetkisi emek ve meslek örgütleri tarafından yapılmalıdır. Öncelikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı derhal istifa etmelidir. Yaşanılan böylesi katliamların sonrasında siyasilerin fıtnatında da istifa etmek olduğunu buradan kamuoyuyla paylaşıyoruz. AKP hükümetini sorumluluğa davet ediyoruz.
Taşeron sistemi köleliktir. Taşeron sistemi köleliktir. Taşeron sistemi köleliktir.
Evet, basın açıklamamız burada bitmiştir. Tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi bir duyurumuz var. Bildiğiniz gibi yerel seçimlerden sonra Antalya Büyükşehir Belediyesi ve bağlı kuruluşlarda yüzlerce taşeron işçisi işten çıkartılmıştır. İşten atılan işçilerin mücadeleleri devam ediyor, işe alınıncaya kadar devam edecek. Büro Emekçileri Sendikası olarak biz bunların yanındayız. Şimdi aramızda Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Akdeniz Bölge Temsilcisi Başkanımız var. Ona veriyorum mikrofonu.
Değerli dostlar, DİSK adına hepinizi saygıyla selamlarım. Bugün itibariyle DİSK tüm Türkiye'de taşeron yasalarıyla ilgili bir imza kampanyası başlatmıştır. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Ayrıca Soma'da ben pazar günü yaşadıklarımı da söylemek istiyorum. İşçiler ismini bile söylemeye korkuyorlar. Sessiz konuşuyorlar. Normal insan gibi davranamıyorlar. Orada devletin ve şirketlerin olağanüstü bir baskısı var. Yüreğimizle, elimizden geldiğince Soma'ya katkı koyalım diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Soma halkı yalnız değildir.